Gider. Ubudi, ubudiyet ne demek ubudiyet? Kulluk demek değil mi? İbadet ne demek? O da kulluk demek. Peki ibadetle ubudiyet arasında ne fark var diye sorsak nasıl cevap veririz? Mustafa abi, senden bizim beraberliğimiz bayağı yılları alıyor. Senin bilmen lazım. Efendim?
Ubudiyetin karşılığında ubudiyet.
Evet, tamam tamam devam devam. Oradaki kulluk. Şimdi mesela namaz kılmak bir ibadettir. Ama namaz kılmak, oruç tutmak vesaire bütün topyekün kulluğun hepsine ubudiyet deniliyor. Burada aczini, fakrını bilmek de ubudiyettir. Efendime söyleyeyim, bir şey vardı. Allah rahmet eylesin. Suriyeli alim bir zat vardı. Risale-i Nur'u bilen bir zat. Neydi ismi ya? Said Ramazan el-Buti. Bir şeyde e, workshop yapmıştık Çalıştay. Orada şu cümleyi kullanmıştı. Demiş ki Üstad Bediuzzaman bu makama ibadetiyle değil ubudiyetiyle ulaştı. Allah'a karşı topyekün sergilediği kulluk, ubudiyet. İbadet bunlar içinde ubudiyetin içerisinde yapılan tek tek unsurlar. İbadet. Ubudiyet ise topyekün. Yani rububiyete karşı sergilenen kulluk. O da ubudiyet.
Onun efendisine karşı olan,
Rububiyete karşı ubudiyet. Efendim?
onun efendisine karşı olan bütün hal ve tavır.
Evet. Yani rububiyete karşı ubudiyet. Yani e, rububiyetin karşısında yani tam bir ibadet. İster şuuruna varsın, ister varmasın. Sergilediği tüm hepsi. Yani ben Allah'ın kuluyum diyebilmek topyekün.